Merhaba değerli dostlarım, merhabalar. Bir bayram sabahında şöyle evime dikmiş olduğum bu çiçeği sizlere göstermek istiyorum. Bu çiçeğin adı Patty's Purple Hebe olarak geçiyor. Biraz zor bir isim var. Aslında çitgillerden olarak düşünebilirsiniz. Çiçekleri tıpkı su sümbülüne benzer. Su sümbülünün aynısı gibidir diyebilirim hatta. Fakat bu çiçeğin bir özelliği var. Bu çiçek en fazla 60 ila 90 santime kadar büyüyor ve en fazla 60 santim kadar genişliğe ulaşabiliyor. Ve arsız bir bitki değil, diktiğiniz yerde çıkıyor. Fakat yetiştirilmesi son derece kolay. Ne işe yarar? Özellikle evinize duvar istemiyorsunuz. Duvar gibi, demir gibi çitlerden hoşlanmıyorsunuz ama bitkilerden bir çit oluşturmak istiyorsunuz. Bahçe duvarını bitkilerden yapmak istiyorsunuz. Ve hep de çiçek açsın istiyorsunuz. O zaman tam da bitkisini buldunuz. Bu Patty's Purple Hebe bitkisi yaz ayları boyunca Haziran'dan Kasım'a kadar çiçeklerinin gösterişini yakından göstermek istiyorum. Daha yeni yeni burada budağını dikmiştim. Yeni yeni açıyor çiçeklerini ve ortasında şuralarda göstermek istiyorum. Bakın hala çiçeklerini veriyor ve sürekli yaprak aralarından çiçeklerini verecek. Şurada budaklarını görüyorsunuz. Bunları kopararak diktiğiniz yerlerde mutlaka yetişiyor. Yalnız ilk bir hafta suyunu bol verin. Ondan sonra seyrek su verebilirsiniz. Suya son derece dayanıklıdır. Kısa sürede büyüyerek her tarafa çiçekler açan, çiçekleri de kendiliğinden kuruyor ve kesinlikle çöp oluşmuyor. Hemen büzüşüp kalıyorlar ama uzun süre çiçeklerin üzerinde kuruyor. Mesela bu çiçek açtı. İlafsız söylüyorum, bir aya yakın çiçeklerini koruyacak. Muazzam bir bitkidir. Bunları diktiğiniz zaman her yeriniz böyle, bunun moru da var, pembesi de var, lavantası da var, farklı renkleri, hatta kırçıllı renkte olanları da var. Bunları diktiğiniz zaman çit boyunca duvarın çirkinliğini, demirin çirkinliğini görmeden çiçekler açan bir çite sahip olacaksınız. Yakından şöyle iyice çiçeklerin de güzelliğini sizlere göstermek istiyorum. Bakın muazzam, sümbül gibi de açıyorlar. Bitkiyi yakından tanıyın, ismini de bulun. Budağından rahatlıkla üretebilirsiniz. Kökten daldırma olmuyor bunda çünkü kökten vermeyecek ama budaklardan çok rahatlıkla üretme imkanına sahipsiniz. Bunun tohumu da yok. Sadece budaklardan, çelik almayla. Onu da ana gövdeyi zedelemeden şu dalı kopartıyorsunuz. Direkt toprağa dikebilirsiniz. Toprağınız mümkünse birazcık kumlu toprak olsun. Daha rahat kök bağlasın. Kısa sürede tutacak. Haziran ayında büyümeye başlayacak. Çünkü büyüme evresi kış boyunca kendini durduruyor. Yapraklarını dökmüyor. Yapraklarını dökmeyen bir bitki. Haziran ayında ve Mayıs ayında başında hatta yapraklanma ilerlemeye başlıyor.
Kasım'a kadar da büyümesi devam ediyor. Sonra tekrar yapraklarını dökmeden yeşil yapraklarını muhafaza ederek uyku devresine giriyor. Dediğim gibi bazen Mayıs ayında havanın sıcaklık durumuna göre değişiyor. Bazen Haziran başı olmak üzere açar, Kasım'a kadar çiçekleri muazzam bir şekilde kalır. Umarım sizlere de güzel bir bilgi vermişimdir. Keyiflerle kalın, hoşça kalın.